Amasya'da sağlık sektöründe işitme cihazları merkezi olarak hizmet veren, Merzifon ve Suluova'da da şubeleri bulunan bir firmayı ziyaret ediyoruz. Firmayı ve hizmet alanlarını firma sahibi Musa Yaylacı'dan öğreniyoruz.
2007 yılı itibariyle medikal olarak biz bu sektöre başladık.
Hı hı.
Dolayısıyla sektör içerisinde 2012 yılı itibariyle eğitimlerimi tamamladıktan sonra işitme merkezleri yani veya işitme merkezini açtım. Bu yıllara kadar geldik.
İlk önce Suluova'da başladık bu arada, değil mi?
İlk önce Merzifon'da başladık.
Merzifon'da pardon. Hı.
Sonra Suluova'ya şubemizi açtık. Çünkü bunun nedeni yaptığımız iş hizmet işi. Hizmet işi olduğu için de işte insanların gelmesi, gitmesi, çünkü çevre ilçelerden de bir sürü gelen var. Elimizden geldiğince onlara da ulaşmaya çalışıyoruz.
Harika.
Dolayısıyla Suluova'yı açma sebeplerimizden biri hem bölgenin işte o Suluova'dan gelen insanlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla buraya gelip yol parası vesaire hizmette eksiklik kalmasın diye Suluova'ya da şube açtık.
Sağlık sektöründe kaliteli ürün ve malzemeler kullanmak ya da bunun satışını yapmak çok önemlidir diye düşünüyorum.
Kesinlikle eğer zaten kalite düşmeye başladıkça yani kullanıcının rahatlığı ya da geri dönüşümü daha kötü oluyor.
Evet.
Kaliteyi yükselttikçe insanlar daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde hem biz işimizi yaparken mutluyuz hem hastalar, bunun kullanıcıları çok mutlu.
Evet.
En önemlisi iletişimleri iyi oldukça hastaların daha büyük problemlerinin daha önüne geçmiş oluyoruz.
Harika. Bu noktada tabii ki kişilerin de kendilerini uzman ellere bırakmaları gerekiyor. Çünkü siz uzun yıldır bu sektördesiniz ve aslında burada hangi kişi hangi cihazın daha uygun olacağını bilebiliyorsunuz.
Aynen. Kesinlikle.
Bu noktada da yönlendirmeleriniz çok önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Sadece hastaların kullanımı, isteği, işte hangi tarz cihazları kullanacağını, yani işitme kaybının ne kadar eksik olduğunu ya da nerelerde ne kadar eksik hissettiğini hastaya biz belirtiyoruz. İşte telefon kullanımından aileyle iletişime, iş hayatındaki iletişimle alakalı problemleri hep bir bir ortaya çıkıyor. Ona istinaden hangi cihaz daha iyi arayışlı olacak, hangi cihazla daha iyi bir hayatını sürdürecek.
Evet.
Yani sonuçta bu yaşam kalitesiyle alakalı. Biz yaşam kalitesini yükseltmeye çalışıyoruz.
Harika. Buradaki tedavi şekillerimiz nasıl ilerliyor sürecimiz?
Şimdi buradaki olay şu, cihazların kalite, yani cihazlarla alakalıdan daha ziyade ben en baştan alayım. Hastaneden başlıyor.
Evet.
Yani zaten hasta belli bir zamana kadar özellikle bölgeler, yani Türkiye genelinde bölgemizde şöyle bir problem var. Yani hastalar en son aşamada işitme kaybıyla alakalı problemini çözmeye kalkıyor.
Dolayısıyla da işte anlayamamak, aileyle alakalı problemler yaşaması, iletişimin kopması derken bizlere doğru bir serüven başlıyor. Hastaneye gidiyor, işitme testinde kaybı ortaya çıkıyor. Sonrasında bizim yanımıza geliyor. Dolayısıyla işte cihazları deniyoruz, hangisiyle rahat. Ya sonuçta bu sadece bir aparat değil, tıbbi cihaz ama kendisine tamamen entegre çalışması gerekiyor. Şu an teknoloji çok çok ilerledi, cihazlar mükemmel, eskiden yaşanan problemlerin hiçbiri yaşanmıyor.
Kesinlikle.
En önemlisi yine dediğimiz gibi bant sayısı çok artık gelişti, yani cihazların özellikleri çok gelişti. Dolayısıyla hastalar çok memnun ayrılıyor. Eskiden biz de yaparken işimizi çok zorlanıyorduk. Şu an bizim için de çok kolaylaşmaya başladı sektör.
Harika. Teknolojiyi burada özellikle kullandığımız aletlerle nasıl takip etmekteyiz?
Yani kullandığımız telefonla bağlantı, TV yani televizyonla bağlantı, bilgisayarla bağlantı, yani bütün artık teknik anlamda hayatımızda ne varsa bunlarla bağlantı kurabiliyor.
Oo, çok güzel.
Aslında işitme kaybı olanlar eskiden bir tık bir şeylerin eksikliğini yaşarken şu an işitme kaybı olmayanlardan da bir tık önde gidiyorlar.
Peki ileriye dönük hedeflerimiz var mı? Bundan sonrası için neler yapmayı planlıyoruz? Son olarak bu cevabınızı da alalım.
Bu bölgede belli bir konuma sahibiz. Sektörümüzde seviliyoruz. İnsanlar tarafından seviliyoruz. Bu sevgiyi daha büyük kitlelere taşımaya çalışacağız. En azından diğer ilçelere de ulaşmaya çalışacağız.